Bounce.
Muz Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, yeni sayfamız açıldı, internet sayfamız. Aşağıdan linklerini bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka hani ne diyeyim, başka şeyleriniz varsa eğer, bilgileriniz, başka unuttum, ne diyeceğimi unuttum. Başka öneriniz varsa mesela bakın bir sayfamıza, önerileriniz varsa mesela sayfa rengidir falan filan, önerilerinizi Facebook bizim bu sohbet sayfamıza yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.